Nefesi tutmak aslında olumsuz koşullara vücudumuzun verdiği bir reflekstir. Şöyle ki korktuğumuz zaman, heyecanlandığımız zaman, gergin olduğumuz zaman ve çok öfkeli olduğumuz zaman e, farkında olmadan nefesimizi tutarız. Onun içindir ki zaten çok sinirlendiğimiz anlarda bazı insanlar uyarırlar. Önce bir nefes al, ondan sonra konuşmaya başla diye. Aslında bunun bütün kaynağı buradadır. Yani ister istemez vücudumuz bir refleks olarak nefesi tutar. Onun için de bizim tekrar bu nefesi normale döndürmemiz gerekir. Evet, biz günlük yaşamımız içerisinde çok strese ve çok sıkıntıya maruz kalabiliyoruz. Zamanla ilgili baskılar, dışarıdan gelen bazen anlaşmazlıklar, çatışmalar bizim istemeden nefesimizi tutmamıza neden oluyor. Bunları çözebilmek için çok basit aslında nefes egzersizleri var. Günlük yaşamınızda uygulayabileceğiniz derin bir nefes alıp beş sayıda bırakmak da mesela günlük nefes egzersizlerinizin bir parçası olması lazım. Şöyle ki.